<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ersin Mustafa. Bugün sizinle beraber. Evet, uzun zaman sonra gene bir video ve gene biz Brawl Stars videosu. Evet, Brawl Stars bu. R'yi söyleyebiliyor muyum ama neyse. Bugün yeni gelen bölümü tamamla Oni avı görevini yapacağız. Vallahi ama ben normalde şu Oni avının biteceğini san- sanmıştım. Böyle gideceğini sanmıştım ama geri gelmiş ve bir de ne göreyim. Anasını satayım, avcılar, avcılar gelmiş lan. Hani bak. Şu avcıları en nefret ettiğim böl- oyun şeylerinden biridir. Modlardan biridir. İlk o ilk geldiğinden beri nefret etmişimdir. Ve şu an karşımda dur karşımda dim, dimdik duruyor anasını satayım. Ya inanamıyorum yani. Avcılar sen kaç yıl önce geldin lan? Ee, iki bin yirmi veya iki bin yirmi ikide geldi, evet, bu yirmi üç olamaz. yirmi ikide geldi bu. Veya yirmi birde. En sevmediğim kendisi. Çünkü en fazla kill alman gerekiyor. Kill almaya hiç sevmiyorum. Öyle uğraşıyorsun kırk saat. Neyse işte eski modları geri getiriyormuş. O da ah bana bana yedi sayısını görmediniz. Neyse. Bir de şöyle gördüğünüz gibi kaldırılmış bütün oyun modlarını buraya koymuş adam. Kupa hırsızları. Ondan sonra Rus savaşları. Savaş haritasını boş ver. Ondan sonra e, basket basket savaşını, voleybol savaşını var ya onu. E, ondan sonra hokey, Brawl hokeyini, jeton yarışını ve hazine avıyla yakan savaş. Abi bunlar silinmedi mi? Pardon. Yakan savaşı boş ver. Hazine avına kadar. Neyse bak bunların hepsi silinmişti. Oyuna gerek demişler. Bu en çok sevdiğim şeylerden birisiydi. Eski oyun modları güzeldi. Kuşatmayı da ekleyin. Kuşatmayı da bekliyordum. Kuşatmayı küçükken ben çok severdim oynarken. iki bin on dokuz mu yirmi mi öyle bir şey eklendi herhalde. Yani on sekiz ve on dokuz herhalde. Çünkü iki bin yirmide fazla hatırla-, hatırlamıyorum yirmide fazla. Neyse. Çok fazla uzattım. O ne buna girek. Ve evet, takım arkadaşımız yok. Hepsi kanı gibi yatıyor. Evet arkadaşlar bakıyoruz. altmış altı arkadaşımız var. Hepsi kanı gibi yatıyor şu an. Osura osura yatıyorlar. Neyse. Hadi başımıza girelim. Babam o da öksürüyor. <laughs> Neyse. Hadi başlayalım. Oy oy oy. Geldik. Spike. O ne? Hadi başlayalım. Bu, bu arada hani ben daha önceden şey demiştim ya. Bir tane oyun modu vardı ismi. Şu hani şu sushi güncellemesinde gelen iki tane mod vardı ya, bir tanesi neydi lan ismini unuttum.
Bir tane jeton vardı yani, böyle milleti öldürüp içinden çıkan şeyleri alıyorduk ya. Abi bak, ben onlara LOL gibi oyun demiştim de. Asıl oyun Brawl Arena, Brawl Arena var ya. Asıl oyun modu LOL lan. Ben oyun modunu epey haksızlık etmişim. Böyle adamı öyle demişim. Aslında LOL değil aslında, MOBA. MOBA deniyor yani. LOL ve benzeri oyunlara şey öyle diyorlar yani, MOBA diyorlar. MOBA türünde oyun diyorlar. Ve ulti attığım zaman bu kefensizliği sürekli kaçıyorlar. Vallahi bak denk geliyor ha. Ve bu arada ben öleceğim galiba. bin dokuz yüz yirmi dört canım kaldı. bin dokuz yüz yirmi dört mü? Birinci Dünya Savaşı'nın. Ne Osmanlı'nın olduğu savaş. Ne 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 tarihçi arkalar anladık. Ya bak görüyorsunuz değil mi? Bak ultiyi atıyorum, adam kaçıyor. Ve bu arada ben kaç kere vurdum, bir kalkan vermedi lan. Allah! Anam. Öldüm la. Oha oğlum, adam yirmi saniye on beş saniye verdi lan. Hele şükür anasını, on, adam öldü. Adam öldü anasını doğana kadar ben. Gülüyorum bak. Neyse. Oy yıl şey geldi. Ver lan hediyemi. Oh ne çıkıyor ne çıkıyor, aksa çıksın lan. Ansız bok bir şey çıktı ya. Neyse ya, bakıyorum bakıyorum. Uzman diyoruz. Şimdi de uzman olduk adam. Neydi? Neyse. Şimdi üç tane şey kalmış. Umarım çok zorlaşmaz. Bu modda alınabilecek en iyi karakteri şimdi ben bir Loden, Lodenzel diyordum lan. Slowlian abime bakıp geliyorum. Evet beyler, son zamanlarda en çok oynadığım Nita çıktı. Güzel karakterler arasında. Evet, böyle Oni avında güzel karakterler arasında bu arkadaş çıktı. O yüzden bunu alacağız. Ne kadar güzel kostümüm var değil mi beyler? Yunus. <laughs> Arkadaşıma gönderme yaptım. Neyse hadi başlıyoruz. Ve bu arada bu ekranın Yunus'un nerede oğlum? Bu arada beyler şu hani giriş ekranı var ya. Ben onun tam versiyonunu görmüştüm. Tamam mı? E, aga şimdi ben bunu niye tam versiyonunu gördüysem sadece niye melek kısmı var? Ha, çok yarım duruyor yani. O görsel eğer ki şeyse fan yapımıysa sorun var Supercell'e. Ananı avradını. Sadece ben kalmışım. Hayır. Vurma bana. Vurma bana. Ama of kahramanıyım be. Kahraman ayı kahraman. Hayır. Vurma bana vurma. Oh be oğlum götüm sıkıştı. Neyse. Hadi bakayım. Bana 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 bana. Çık. Bağırma be. Böyle bağırıyor.
Ee, sersem Mehmet'e bu nedir ya? Oba. Anam. Ya oğlum. Oba. <laughs> Giriyorum duvara topluyorum. Ah. Oba. Hop bak herkes durdu anında herkes basıyor. Neye bastığımızı sormayın. Evet. Hoppa. Hop. Lan hayır bana hücum ediyor. Ne oluyor? Ne çıktı böyle dın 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 diye bir ses geldi. Boss müziği. Oğlum. Duvara toslana. <laughs> Nasıl? Doğu tekrardan pehlivan. Pehlivan öldü. Ben buna pehlivan diyordum. Burası olabilir gerçek ismi ama ben buna pehlivan diyorum. Oğlum sesim çok fazla. Oh. Oh be oğlum. Neyse. Ben ne diyordum oğlum ya neyse. Şu hani ekran var ya bak ha. Niye böyle sanki yarımmış gibiyse eğer ki gerçekten tam versiyonun böyle fan yapımı bir şeyse. Niye bunun yarısı yarım veya gerçek tam versiyonu varsa niye böyle koymuşlar ya? Tam versiyonu koyun işte oğlum. Allah Allah küçücük böyle dümdüz böyle melek karakterler gelmiş sağa bakıyor böyle boş boş. Benim bastı silahını uzatmış. Neyse. Bir daha giriyorum hadi bak. Ve bu arada bize normalde melek ve melek mi olacaksın şeytan mı olacaksın şeyi soruyorlardı. Ama şimdi bu etkinlik bir daha geldi ama bize melek mi olacaksın şeytan mı olacaksın diye sormadı. Belki de ben şeytan olacaktım kardeşim. Niye otomatikman herkese melek yaptın, ayıp değil mi? Ve bu arada melek şeytan melek stylesini getirmişler sadece. Şeytan stylesini bildiğin unutmuşlar, koymamışlar, yapmamışlar. Ya da belki de belki de uzun süre sonra böyle belli bir süre süresi vardır bu. Mavi böyle melek stylesinin. Melek stylesinin zamanı bitince gelecektir belki de, bilmiyorum. Oğlum öldüm la. Öf. on sekiz, on dokuz saniye bana on sekiz saniye bize on sekiz on dokuz ne lan? on sekiz saniye bize bekleme süresi veriyor. Oh geri geldi. Korkusuzca üzerine yürüyorum çünkü ultisi lazım. Sen ara. Hop arkana atarım ben de. Hop. Arkana. Hop bir daha hop sersemleri gördünüz mü? <laughs> Hop hop.
Hayır. Öldüm ya. Ana! Allah güzelmiş ya. Ah be oğlum ya. Ah, ah. Neyse bir daha gerek. Hiçbir şey değişmedi. Çok zor ya. Çok zor ya. Vallahi yaparken çok zor ya. Neyse. Oni avı bu arada Oni abimiz çok havalısın. Profil fotoğrafı nasıl yapılır söyler misin? Hop. Kardeş canımızı azaltma. Severim seni. Ve bu arada ben niye hala lan? Bir hasar mı? Ananı avradın. Ölüyorum lan. Ah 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 çok zor. Ah. Öldüm ya. Az önce bir kral malı öldü kendi kendine gerizek. Gelecek. Tam bir gelecek yani. Gerizekalının kafasına. Vallahi bak ben burada kaç dakika dayanacağım şimdi. Ha yok, dayanmama gerek kalmadı. Oh. Oha direkt bana işin oldu. Oh. Vallahi beyler Oni avında görev var ya işte. Oni avını kasacaksınız. Gidin Nita alın veya eş alın böyle. Nita veya eş alıyordu çünkü slow ya. Abi biz böyle bakıyordum. Adam uz uzmanı kasmış. Böyle bir önceki güncellemede ama açıkçası hiçbir şey değişmemiş. Böyle bugün de işliyor eş ve e, eş ve Nita. Bugün o gün de eskiden de işliyordu. Şimdi de işliyor vallahi bu oyun modunda. Canımız dolsun biraz. Hop bir daha. Senden de ulti doldu. Şey ben... Ya bir hasar ne? <laughs> Şaka gibi ama o da bir hasar ya. Hop. Rico'nun mermisi misin sen? Sekmesene. Hoppa üzerine ayım girsin. Hop ne diyor? Hypnos'un intikamı. Hypnos herhalde Türk. Hypnos şey olsaydı Brawl Stars oynasaydı ben olabilirdim. Oğlum. Sevme çuğlanıyor. Çuğlanma artık. Abav. Tek attı ya lan. Ana iki kişi de ölmüş. Tek atmış. Oğlum. Hop bir daha atarım. <laughs> Hoppala. İyiyim, iyiyim mükri ve beyler. İyiyim mük baby, iyiyim mük. Ve beş yüz kırk candan beş yüz otuz dokuz cana gidiyor. Çok komik oluyor.
Ya oğlum duvardan geçiriyor ama bu ya. Haksızlık var ya burada. Haksızlık var. Bu adam uzaktan geçiriyor. Oğlum ben millete şuulama sana da gireceğim ha. Hoppa. Atıyorum. Sana da vuruyorum. Buna da hoppa. E bu arada melek ve şeytan şey olduğundan dolayı böyle melek halkaları falan var yani işte ondan be, onunla beraber atıyor. Bak şuraya atayım. Bak sarı sarı iki tane Sonic'in halkasından atıyor. <laughs> Ve bu arada bilmiyorsanız aslında melek melekler Sonic'ten esinlenerek yapılmıştır. Kesinlikle Sonic kesinlikle herhangi bir, çok bir alakası var kesinlikle. Neyse boş konuştum epey. Ve son bir kısım kaldı galiba ya da direkt bitti. Neyse ben sana Ve son bir tane kalmış. Şu an bu son. Çılgın. Çılgınlar gibi yürüyorsun evlat. Neyse hadi başlayak. Oy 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 çıktı bak. Çok havalı. Abo. Bu karakterle alakalı yapılmış. Oni Ken, şu Oni Kenji var ya. Onun bu oyun modu için yapılmış bir tane Invincible isimli şeyle alakalı bir editi var. Böyle I'm Invincible diyor. Çok havalı. İzleyin, izleyin. Anan avradını öldüm. Ya oğlum ya. <laughs> Şu şu koskocaman şeyi aynı anda benim ayıma gelince var ya bak hemen ölüyor. Ve sadece bir kişi mi kaldı lan, başka hiç kimse yok mu? Evet sadece Emz kalmış. Emz ölürsen seninle bozuşuruz ha. Yes. Emz dayan, ben geliyorum. Ben geldim. Ve bu arada sizi gerçekten o on sekiz saniye beklettim ya. Hop. Hop. Hop arkadan. Arkasına vuruyorum. Önüne dönme işte oraya ya. Ayım işte arkanda kalsın birader. Niye bu kadar uğraştırıyorsun ki bizi? Ya atma işte bunu ya. Hiç sevmiyorum vallahi ben bu kısmı ağzını Hop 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 canım az. Ama bir şey olmaz çünkü birisi bize can verdi. Kim bize can veriyor lan? He, Emz veriyor lan. Ya da yok, kim veriyor lan? Spike'ın ultisi mi? Kim veriyor oğlum bize can? Melekler mi veriyor? Melekler bize can mı veriyor acaba? Şu melek çağırma şeyinin aynısı şeytanlarda da vardı ama melek kısmında böyle melekler bize can verirken şeytanlar bize saldırı gücü veriyorlar böyle. Bize, bizimle beraber ekstradan saldırıyorlardı. Ya ayı mı ağzına ettin ama ya. Abab.
Ama abi Bünyamin ne yaptın bize? Ha tamam lan, Emz yapıyormuş. Emz ölme. Emz ölmesin. Emz ölmesin. Ya tam atıyoruz adama. Adam kaçıyor. Bak gözüne bak var sanki. Allah! Tamam abi bokunu yiyeyim abi. Abi bokunu yiyeyim yapmıyor abi. Abi adam bok. Adam of of. Bu adam hala ayakta değil. Kim lan bu? Takım arkadaşı yok edildi diyor. Hangi kim saat? Kaç saattir hala hayata gelemedi adam. Hala ölü. Sonunda geldi Spike. Kaç saattir yoksun lan. Ve biz niye ikide bir canımız oluyor oğlum? Bizim niye canımız doluyor? Ben onu anlamış değilim. Aha deliye döndü. Hayır lan, yenilmez moda geçemezsin lan. Aa shit. Oraya gitme ayıcık. Ayıcık bomboya gitme oraya. Balı neydi lan? Bunun ismi Ayıcık Bombo'nun ikizi. Bak Yunus Bombo. Ama öldüm. Zombo bu da. Evet. Emiz'den mükemmel hareketler. Emiz, Emiz mükemmel hareketler. Emiz yeme onları. Emiz, Emiz yeme onları. Emiz yeme onları. Spike sonunda doğdu. Şu, şu. Oha oğlum yavaş ol la. Hayır, yenilmez moda geçmesine çok az kalmış. Hayır. Hayır. Oo, beyler yenilmez moda geçer geçer sendik lan. Beyler yenil e, tam tam böyle oluyordu var ya, bak konuşamıyorum lan. <laughs> Oğlum gördünüz mü lan? Tam böyle adam yenilmez moda geçti, ona rağmen öldürdük oğlum, eskiden olsaydı var ya bak. Dur lan, bir şey geliyor. Abi bir şey geliyor lan. Lütfen bak, bende olmayan bir kostüm çıkmasın. Karakter geldi anasını satayım. Ben kostüm sandım, karaktermiş. Evet, biyim yok, sen nasıl adamsın demeyin. Çünkü oyuna kaç gündür girmiyorum ve doğru düzgün kredi vermiyor Supercell. Şuna bak oğlum. Bak güzelim karakterler kaç yıldır burada. Hala bu efsanevi kısmına gelemedim.
Bak Oli. üç aydır burada galiba. Kaç aydır bilmiyorum. üç ay galiba. Clancy. Clancy en az altı ayı var. Griff. on iki ay. Bir yıldır burada arkadaş. Mapuslarda yattı adam. Neden mi? Çünkü bu lanet olası kredimi açamıyordum evlat. Lanet olası bir kredi. Neyse neredesin lan bir? Bir nerede oğlum? Bir buradaymış. Hay senin o bebek cücüsün. Neyse. Hop hop hop. Hop hop. Param bitti lan. Şimdi yeni seviyede kalsın. Hepsinin bir aksiyon açık olsun da. Bak bu sefer de yeni <laughs> kırmızı iki. Neyse. Beyler gördünüz. Gereksiz yere on sekiz dakika olmuş video. Neyse. Güzelim Oni avını gördük, dolaştık. Yerledik, yokladık. Gördünüz siz de. Bir de çıktı. Neyse. Şimdi böyle, bir sonraki video yeni gelen kostümlerle alakalı olacak. Ve bir sonraki videoda evet şey gelmeyecek. Birinci bölüm part üç gelmeyecek. Onu söyleyeyim. O yüzden ikinci bölüme geçeceğiz. Neyse beyler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.